Motobike iki bin on dokuz. Kanuni, Kanuni de yeni yeni bir sürü bir şeyler var. Geçen sene hiç görmediğimiz bir sürü model var. Hadi buradan başlayalım bakalım. Vallahi kalitesi malitesi de benim bayağı hoşuma gitti bu Kanunilerin. Wiki yüz yirmi beş enjeksiyonlu. Özelliklerini size şöyle bir göstereyim. Fiyat görmüyoruz. Vallahi gençler, bu motorun kalitesi malitesi benim çok hoşuma gitti. Boya kalitesi, parça kalitesi. Daha önce hiç görmediğimiz modeller bak bunlar Kanuni'de. Wiki yüz yirmi beş su, su soğutmalı, pardon, hava soğutmalı. Arkadan da göstermiş olayım. Güzel, çok güzel. Kanuni'ye buradan helal olsun diyorum. Baya böyle Piaggio'ya falan benzer e, üst kalite bir motor yapmış. Yani şu lastiklerine falan bakıyorum, şöyle uyduruk çinli minli değil. Hoşuma gitti. Murat bunu sevdi. Hemen yana geçiyorum. Bu Wiki yüz yirmi beşti. Trodon var. Trodon da böyle ledli medli. Bu elli C C'ye benzer. Etiketini görürsem söylerim ama çok yüksek ihtimal elli C C. Yine çok kaliteli. Kaliteli ama mesela şimdi bir şey gördüm. Yani böyle halojen farda taksaydınız iyi olurdu. Böyle bir düz ampul takmışsınız. Kanuni'ye biraz sistem edelim. Keşke güzel bir halojen taksaydınız üzerine. Böyle çok klasik görünümlü aynaları, güzel bir gösterge paneli var. Ee, çok yüksek ihtimal elli C C. Herhangi bir etiket falan yok üzerinde ama ve şey, iki teker arası genişliği bayağı uzun yani. Diğer elli C C'lere falan göre uzun görünüyor. Evet, kesin elli. Yani varyatör kapağına bakıyorum, ufak. Bu kesin elli C C. Teşhisi koydum gençler. elli. Trodon. Wiki'yi göstermiştik. Ha, Trodon'un başka bir modeli, bir versiyon ya da rengi var. Bak burada özelliklerini görürüz. kırk dokuz nokta altı C C, üç nokta on üç beygir, enjeksiyonlu. Şöyle göstermiş olayım. on inç. Lastikleri de on inç. Keşke on iki olaydı. Yalnız gençler hakikaten parça ve boya kalitesi hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Kanuni muhtemelen bunları Türkiye'de monte ediyordur ya da belli parçalarını Türkiye'de üretiyordur. Trodon. Bu kırmızısı. Hop dönüyorum. Bu açık mavisi Trodon'un.
Güzel. Kanuni'ye e, böyle güzel bir ürün yaptığı ve piyasaya sürdüğü için tebrik ediyorum. Bu yepyeni bir şey. Trodon'un bir de ileride biraz aksesuarısı var. Hadi onu da göstereyim. Ön rüzgar camı olan, arka çantası olan bir modeli. Arka çantalı, mat, koyu gri, ön rüzgar camı. <coughs> Çok affedersiniz, öksürük tuttu. Ve e, İtalyan tarzı bir ön cam. Bakın şöyle önden de göstereyim. Evet, çok güzel, çok hoşuma gitti. Kanuni'yi bir kez daha tebrik ediyorum. Dönüyorum, bir şey kaçırmış olmamak için şöyle öbür tarafına doğru da gidelim standın. Başka skuter var mı diye bakıyorum, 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 bakıyorum. Yok. Evet. Başka skuter görmedim. Böyle. Trodon, Wiki, <clears throat> Trodon'un değişik değişik renkleri. Kalitesi çok güzel. Tavsiye ediyorum gençler. Gidin Kanuni. Kanuni biliyorsunuz e, başka bir markayla, dur ulan kafa iyice gitti ya. Ah, neyse, başka bir markayla beraber üretiliyor Kanuni. E, o yüzden gidin bayisini bulun Kanuni. Özellikle bu yüz yirmi beşle ilgilenenler Wiki'ye baksınlar. elliliklerle ilgilenenler Trodon'a baksınlar. Tavsiye ederim. Benim hoşuma gitti. Buradan başka bir markaya zıplıyoruz.